Merhaba sevgili Yengeç Burcu, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, başlayalım. Evet, bir süre yengecim kendini kandırmışsın bebeğim. Ve bir süre kendini kandırmışsın. Ee, böyle saklanmak istemişsin. Bir yalana inanmak istemişsin falan. Ee, o yalan bu hafta patlar. Yani patlıyor görünüyor artık. Ee, acı bir gerçeği fark ediyorsun yengeç. Ee, ve bu acı gerçeği fark ettikten sonra sertleşiyorsun sanki ve şey diyorsun. Tamam abi, gerçek buysa tamam, ben savaşa hazırım. Ah, kılıcım da burada. Al hadi bakayım falan. Ee, sanki e, bu savaşı bir imparatora karşı yapıyorsun. Böyle daha senden daha yukarıda, daha sert birine karşı olabilir mi? Ya da bir yönetici sanki, bir e, e, bir bir büyük kişi gibi böyle. Evet, e, ona karşı tamam abi sen okeyse okey tamam <laughs> falan böyle bir savaşa hazırım kardeş deyip kupa yedilisiyle karşı tarafta şey oluyor. Yani şimdi ben bu kişiye karşı e canım yengecim ben şimdi sana nasıl davranayım, sen can bana niye savaş şey yaptın ki, açtın ki falan diyor. Ve bu bir şeyi bitiriyor arkadaşlar. Bir bir şeyin sonuna geliyorsunuz. Bu işte kendinizi kandırmışsınız ve kendinizi kandırdığınızı fark ediyorsunuz. Karşıya savaş açılıyor. Karşı tarafın kafası karışıyor. Duyguları hatta karışıyor. Belki karşı tarafın duyguları karışık olduğu için de böyle davranıyor olabiliriz. Yengeçler, siz öyle davranmış olabilirsiniz. Devam. Ee, kılıç dörtlüsü, kılıç dokuzlusu, ay. Ee, kılıç kralı. Ya gerçekten yengeçler bu hafta beyin ishali. <laughs> Hakikaten biraz öyle. Şimdi yengeç, e, bir süredir hiç düşünmediğin bir konu bu hafta patlıyor sanki. Evet.
Ee, belki de bu yengeç yeni ayından sonra e, ortaya çıkıyor olabilir bu konu. Ee, sıklıkla böyle seni geriyor, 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 bunaltıyor. Ne yapacağını bilemiyorsun. Biri de diyor ki bak bunları yap, bunlar yapılması gerekenler, bunu yapmalısın. Birileri sana sürekli şey diyor, bunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yap falan. Ya kardeş tamam ben bunu yapmıyorum, ben çok yoruldum, ben artık çok bunaldım, ben kaçıp gitmek istiyorum. Ben artık düşünmek istemiyorum, ben artık sadece e, iç sesimi dinleyip yolculuk yapmak istiyorum gibi bir tema var. Çok sıkıldım artık beynimi kullanmaktan çok sıkıldım. <laughs> Ben artık sadece iç sesimi kullanmak istiyorum diyor sanki. Para altılısı, denge, kupa şövalyesi, hmm, asa altılısı, evet. Ve çok sevdiğiniz biri size bir haber getirebilir arkadaşlar. Bir zaferin haberini getirebilir. Ve böyle e, uzun zamandır belki de e, işte siz veriyordunuz, ya, ya uzun zamandır yardım aldığınız bir konu artık bir dengeye, bir son, bir bir şeye ulaşmış olabilir ve e, o şeye ulaştıktan sonra biri size bir zafer haberi getiriyor olabilir. Çok karışık enerjiler. Yengeç bu hafta çok çok farklı şeyler olacak sanki yengeç. Yani karma karışık bir enerjiniz var. Bir türlü odaklanmakta güçlük çektiğim bir enerji. Bu hafta yoğun bir hafta olabilir sizin için. Kartlardan bağımsız konuşuyorum. Ağır bir enerji var. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Negatiften arınmaya dikkat edin. Dua edin eğer inanıyorsanız. İnanmıyorsanız böyle sakin kalmaya ve enerjinizi ve enerji alanınızı temiz tutmaya odaklanabilirsiniz. Bir ağır bir enerji var çünkü. Büyücü. İstediğiniz bir şey varsa büyücü kartı çıktığı için o, o şey evet. Yani aklınızda bir e, mesele varsa ya abi olacak mı olacak mı olabilir yüksek ihtimalle. E, bu hafta bir başlangıca gidiyorsun yengeç. Bir mesaj, bir mail ve işte çok istediğin bir şey var bu hafta. Böyle kalpten istiyorsun. Sanki o kalpten istediğin şey için ilk adımları attığın bir hafta olabilir. Ee, ve e, Dengeyi korumaya çalışacaksın biraz bu hafta. Bu hafta etrafındakiler değil de içsel olarak bir dengeyi kurmaya çalışıyorsun. Sen yengeç ne yapıyorsun? Bu ne <laughs> yengeç? Sen kendini kandırmaya mı devam etmek istiyorsun acaba? Yani yengeç, bazı gerçekler var. Onları görüyorsun ama şey diyorsun, yok hayır hayır onlar yok aslında benim için. Yani şey, Burhan Altıntop'un bir sahnesi vardı ya. Belki izlediniz bilmiyorum. E, Avrupa Yakası'nda. E, bir komşusu balkona çıkıyor ve balkonda e, şey e, takılıyor, balkonda takılıyor, evin balkonunda ve karşı komşusu şey diyor, yani e, bu balkonda ne kadar takılmaya devam edeceksin? E, Burhan böyle abuk sabuk konuşuyor, salak salak, işte seni de görüyorum, eşini de görüyorum falan filan. Böyle salak salak konuşuyor ve komşusunun artık kafası böyle atıyor. E, ve Burhan sonra şey diyor, ben aslında yoğun falan gibi şeyler söylüyor. Çok, çok karmaşık anlattım ama. <laughs> Ben aslında yoğum. Yani sanki onun gibi bir şey. Bazı gerçekler var, siz oradasınız ama yok yok hayır ben orada değildim falan böyle. Manipüle etmeye çalışıyorsunuz sanki kendinizi. Yengecim yapma. Gözünü seveyim. <laughs> Ya yapma yengeç. Bunu kendine yapma çünkü kılıç, ilk çıkan kartımız kılıç onlusuydu. Ee, kendi kendini kandırmaya ve manipüle etmeye devam edersen beyin ishalinden de ziyade beyin vurulması falan <laughs> hani yaşayabilirsin. Bir gerçeği çok güçlükle kabul etmek zorunda kalabilirsin. Kaçma gerçekten. Ee, yani şimdi şöyle, yengecin kendine göre bir doğruları var. Yani doğruları var ve onun için onlar doğru. Ama aslında senin için doğrular bunlar yengeç. Yani sen yanlı bakıyorsun. Özellikle Merkür yengeçler. Yani sen kendine göre yanlı bakıyorsun. Ee, birilerine danış, bir, bir sor etrafında aklına güvendiğin insanlara bir sor bakalım. Çünkü bazı şeyleri böyle sanki masaya yatırman gerekiyor ve işte bu böyle, şu şöyle falan. Biraz böyle ım, akıl da alman gerekiyormuş gibi hissettiğim bir hafta. Bazı önemli gelişmeler var. Bu yüzden bence bu aklına güvendiğin bir arkadaşından ya da psikoloğun varsa ondan e, falan destek alabilirsin yengeç. Açılımın böyleydi. E, beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kal.